Belki haberin yoktur Samim. Bu hayatta beni tehdit ettikten sonra uyuduğu ilk uykudan uyanabilen yoktur.
Ben tehdit etmedim Kurt Bey. Benimki masum bir teklifti. Sadakatimi teklif ettim. Ali'nin oğlunu öldürten Enrico'yla olan hukukunu unutmayı da.
Eğer bundan sonra bastığın yere dikkat edersen, ecelin gelene kadar ölmezsin Samim.
Bu iyiliğini hiç unutmam Kurt Bey. Yaşadığım sürece benden sadakatten başka bir şey görmeyeceksiniz. Nasıl yapacaksın? Nasıl durduracaksın Ali'yi?
Ali'nin etrafına bir labirent ördüm. İstediği gibi dolansın dursun. Geçmişindeki hayaletlerden başka hiçbir şeyi bulamayacak.
Peki nasıl olacak bu iş?
Ali'nin gömdüklerinden birini mezarından çıkarttım. Bütün her şeyi o halledecek. Size asla ulaşamayacak.
Kime baktın?
Çağan burada mı?
Ne yapacaksın?
Ezeceğim.
Kimi eziyorsun?
Beni mi aradın Ali? Ne istiyorsun benden? Yıllar önce bitirdin beni. Tezgahımı yıktın. En yakın çalışma arkadaşlarımı öldürdün. Daha yetmedi mi Ali? Gördüğün gibi bu lanet yerde işimde gücümdeyim işte.
Anlat.
Ne anlatayım, ne soruyorsun?
Çağan. Bak ben bu işlere tövbe ettim. Ama sen benim tövbe etmediğim zamanlardan kalmasın. Yani anlayacağın tövbeme dahil değilsin.
Hiçbir şey bilmiyorum ben.
Şansını fazla zorluyorsun Çağan.
Tamam anlatacağım. Ama beni öldürmeyeceğine söz verirsen.
Pazarlık edecek durumda değilsin Çağan. Şimdi her şeyi anlat. Kardeşimi tanıyor musun? Kar küresini nereden öğrendin? Anlat!
Tamam tamam anlatacağım.
Ölüm emrini verdiğin tedarikçilerin, uyuşturucu imalathanelerinin adresleri, sevkiyat çizelgen ve birkaç kez müebbet almana yetecek kadar başka belgeler. Şimdi beni iyi dinle. Dediklerimi yaparsan sana yurt dışında yeni bir hayat veririm. Ya da ömrünün kalan kısmını hapishanede geçirirsin.
Ne istiyorsun?
Ali'yi hatırlıyor musun?
Söyle!
Tamam. Hapishaneden çıktığımdan beri fırsat kolluyordum. Seninle ilgili her şeyi öğrendim. Uzun zamandır da takip ediyordum seni. O gece o çocukla takıştığını öğrenince de kepçeyi ayarladım.
Tesadüfen mi seçtin yani o çocuğu?
Tabii ki. Başka nasıl olabilirdi ki? Tanımam etmem. Sonra kepçe işini yaptı. Ben de senin onu aldığını görünce ben de onun işini bitirdim.
Peki, kar küresini nereden öğrendin?
Yurtta bunu bilmeyen mi var? Seninle ilgili her şeyi biliyorum Ali. Her şeyi.
Ha. Yani benimle ilgili her şeyi biliyorsun. Kardeşim hakkında hiçbir şey bilmiyorsun. Öyle mi?
Bak bu konuda gerçekten bir şey bilmiyorum. Yurttakiler ne biliyorsa ben de o kadarını. Kayıptı işte.
Birazdan sessizce buradan çıkacağız. Sen de çıt çıkartmayacaksın. Anladın mı?
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.